HD film cehennemi diyor ya.
Benim ciddi bir fikrim var. Bu ekip gidiyoruz Hindistan'da bir futbol kulübü açıyoruz.
Babamı da yanıma alıyorum. Olay bitmiştir.
Oranın her sene şampiyonuyuz.
Bu sene şampiyon biziz at fava.
Hindistan'ın en değerli oyuncusu 300 bin euro. Messi'nin sol ayağının sigortası milyar amına.
Kaleci 25 bin euro alıyor. Topa zıplamam ki. Şu adama bak abi.
Gariban ya bunlar.
Kanka Melih Abuaf'la fotoğrafım var. Yemin ederim evin orada gördüm. Bir saniye.
Hadi videoya gireceğiz abisi şimdi Melih'in.
Tamam,
Tövbe tövbe.
Var vallahi var.
<laughs> Baksana kanka. Lut gelsin de kavim görsün. Bak televizyon çeksene.
Bak abi bak abi bak.
Nasıl bu hale getirebilirim?
Amına koyduklarım tablo var.
Projeksiyona bak. <laughs> Millet Şayan Miami derken bizim projeksiyon.
Adamla bir şaka takılıyormuş ya.
Efendim?
Efendim? Anlasa keşke. Damla Bilinç'le Şakal projeksiyonlu odada takılıyormuş ya.
Oğlum o ne demek milletin... Oğlum salak salak öyle iftira atma lan.
Ama açıklamalar yapıldı. Bu konu hakkında röportajda.
Damla Bilinç kim bir?
Orada Damla Bilic değil. Neslihan Damla Bilic.
Buranıma mı düşebiliyor, namusuma mı düşebiliyor?
Lan sen.
Yakından takip ediyor.
Abi fön makinesi gibi sesi bir çeksene.
Duvara yansıtıyoruz da baksana tahmin ediyoruz anasını satayım.
Hiçbir şey görünmüyor ki.
<laughs> Abi ne görüyorsunuz burada?
Kanka bu vakitte karanlık olmadan ne bir görmeyi bekliyorsunuz ki zaten?
Kim yaptım izliyorum.
Anlamıyorum ki ben.
Az önce bir tweet gördük. Bir tane öğretmen tweet mi ne olmuş? Sana bir soru sorduk. Sen göbeği açık giyiyor mu Kübra? Göbeği açık giydiği için linçlenmiş Twitter'da. İyi yayınlar kral. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Göbek dedim. Tweet evet. Ney Mert? Saçmalama Lunor. Şimdi giyiyorsa da hayır giymiyorum <laughs> diyecek.
Kanka
Çünkü değil mi Twitter'da linçlenmiş.
perdeleri kapatsan yine görünür. Biz gündüz
Okulda giymiyorum. Ya işte reis.
izliyoruz şu an, orospuluk yapmayın.
Poizi'yi çağıralım.
Reis işte.
Çeksin bir perde. Geç bile kaldım.
Efendim?
Tutundum yaşamaya senle.
Hadi abim bak Melih Abov diye tuttu bizi burada, videoya da giremiyor.
Aha buldum. Oh!
Buldu mu?
Neyi nereden bildin?
Buldum. Ne oldu kanka? Ne oldu kanka?
Oğlum ciddi Melih Abov lan. Oha.
Ana.
Şaka mı? Şaka değil.
Şaka mı?
Asfalta ayaklarını sürte sürte mi yürüyorsun abi ya?
Oğlum ev pis, ne yapayım?
Lan pislik mi o?
10 gündür buradayım oğlum.
Bilgi mi var yerde amına? Nasıl eridi onlar?
Ya bir şey
Yalancı piç.
Oğlum Asitmen'le video mu çekiyor yoksa bu? Bak saklamış zaten.
Abi durun amına koyayım, telefonla konuşuyorum ya.
Saklama, saklama. Bir göster abi.
Kanka bir dakika ya, şu an anlamıyorum ben seni ya.
Yüzünde de vatan gülüşü. Bunun da sadece o uzun parmaklar yırtılıyor. Bıçak gibi.
Geç bile kaldım inan tutuldum.
Aa sikeceğim artık ama sikeceğim.
Herkese merhaba, ben Mişam abi. Bugün şaheserlerimizi izliyoruz lan.
İyiyim Selo'yu, sen nasılsın?
Nerede Tufan, nerede ya?
Gelsene lan göt.
Şaheserlerinizi mi izliyoruz?
Amına koyayım, ömür boyu mu gözükmeyecek ya?
Şaheseri lan?
Kanaldan mı git? Bugün ekip ile beraber bize yapmış olduğunuz editleri izleyeceğiz. Lafı hiç uzatmadım. Direkt de alıyorum. Her sene yapıyoruz bunu. Çünkü her sene yeni editler yapıyorsunuz siz de. Ve bugün özel.
Şurada geçti bak, hissettim. Yeseydim onu yumruğu vurmuştum.
Ben de bayılmışım.
Herkes de. Ya siz de ya. Hepiniz Polat Alemdar olmuşsunuz.
Ne yaptınız, ne olmuşsunuz sen, ne olmuş böyle ya?
Hepiniz abi olmuşsunuz ya. <laughs> Onu da bilmiyorsunuz. Oo, bu adamların ekran süre düşmüş 12 dakika ya abi.
Sen ne izliyorsun anasını?
Lan
Harbiden.
Bu adam ne izliyor?
Kadınla benim aramda da Bu video serinin en anlamlısı çünkü Instagram'da 1 milyon takipçiyi geride bıraktık.
Ne diyorsunuz?
Bunu tek başıma yapmadım.
Vay.
Oğlum ben bu ensemi mi izleteceğim millete ya?
O da yayılan bir şey ya.
Bakıyorsun amına koyayım, kamerayı anlatsana.
Sürekli dikkatimi çekiyor, görüyor musun? TikTok, Instagram'ı, bütün internet alemini virüs gibi yaydık. Çünkü sürekli bana editler yapıyorsunuz. Ben de hani keşfette gezerken hep kendimi görüyorum.
Hep sen varsın keşfetinde.
Burnumu karıştırıyor.
Ya Sümüklü.
Onu Furkan iyi yapıyor.
Sümüklüyle mi çalışıyor bu?
Sümüklüyle mi çalışıyor?
Dediğim gibi hani ben sonuçta bu Instagram hesabını içerik için değil, kendi gündelik yaşamımı paylaşmak için kullanıyorum. Oraya da yazmışım zaten takılıyorum diye. Bunların çok büyük etkisi oluyor. Yoksa millet benim boy boy <laughs> fotoğraflarıma bakmayı takip edecek hali yok. Bu bölüm prodüksiyonu biraz arttırdık. Şöyle bir buton <laughs> getirdim.
Helal olsun be.
Ama çok iyi bir edit geldiğinde bu butona basacağız. Ne olacak?
Ses de çıkarmıyor.
Çok iyi edit görmüş oluyor. <laughs> Hani illa bir şey beklemeyin. Alev malev milletin götünü yakmayacağız. Lebur! Görmeyeyim oğlum konser.
Sen kime ne anlatıyorsun oğlum?
Vur dedim de orası.
Bana demedim ama masa çok sağlam kanka. Vurabilir. Zaten baksana abi, YouTube bu.
Ne? YouTube?
Şu uyarının geçildiği tek...
Oğlum bu delirdi
Ya, sigara içen gençlerin yanından geçerken afiyet olsun dediğin tek ildir Adana.
Onu biliyorum.
Onu biliyoruz
Helal olsun. Onu biliyorum.
Bunu da şey gibi düşün. Video çekerken tek masaya vurabilirsin uyarısı yapılan YouTuber'dır Mertcan Bahar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Neler yaptınız çok merak ediyorum. Uzun zamandır da o etiketlendiğimler kısmı... O nasıl bir kısım ya amına koyayım?
Etiketlendiğimler.
Hemen bakalım neler yapmışsınız. Siz de bu tarz videonun devamını istiyorsanız like, istemiyorsanız dislike atmayı, daha fazla video için de... O kim ya?
Ne oluyor lan?
Gelebilirler zaten. Teşekkürler.
<laughs> Bu adam niye geriliyor kapı çalınca?
Dostlar düşman var, yanlış anlamasın sahibi.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz kardeş.
Dostum, Mugo.
Ben.
Furkan telefonla oynuyor. Dayım videodayız ya.
Kankacım ama şu an gerçekten çok kritik bir yerdeyim.
Ne ya?
Kanka Goal Battle diye bir oyun.
Sen Goal Battle oynuyorsun.
Evet.
G G G.
Teno teno teno.
Sponsor mu aldın?
Ben o oyuna fena sardım.
Beyler.
Goal Battle oynuyorum.
Görürsünüz Marmaray falan.
Ekibi görürseniz bilin ki Goal Battle oynuyor. Benim adım Metospor. Kaybeder. Ama söz spor benim omuzdan gibi.
Ben
O bir ödül ulaşabilirsiniz.
Wow.
Hemen editlerimizi izleyelim. Bak daha 3 saat önce taze taze.
Akım bu akım.
Ne akımı? Ne olay ne şu an? Ne oluyor ya? İyi ben de video izliyorum. Aa ne izliyorsun? Mertcan Bahar.
Neymar geldi.
Bunu gördüm. Bu güzel. Meto Alperen'de kaçış geldi amına ke ne ses var ne bir şey bak. Sadece bunu yaz. Bu ne?
Sonic X'e. Ananı avradını.
Ne bu ne?
Oğlum ben bu videolarını çekiyordum. Çok korkunç bu oyun.
Ne oluyor abi?
Sen hepsini kestin hızından.
Game over.
Animeci godoşların anlayacağı bir şey. Bu bizlik değil.
Bana göre değil.
Bu editi sadece Sedo'nun anlama sebebi bu. Adam böyle şeyler izliyor.
Dalga geçme onunla. Dünyanın en iyi yapımı diyorum sana.
Kanka One Piece dünyanın en iyi animesi.
Bak gerçekten dalga geçme.
Kanka ben şunu diyorum. Gerçekçilik yok. Şuradaki hepsini Siyavuş Paşa'ya koy, kaç dakika yaşar?
5 saniye.
Kevgir ederler. Türkiye'de olmaz bunlar.
Bilen biliyor, bir şey demiyorum.
Koltuğa otururken kim koydu PlayStation koltuğu?
Anan.
Hanginiz açtı yayını?
Ben demedim.
Kapıyı açsana, çeksen kapıyı. Tam kapıyı çeksene, uzatma, kapıyı çek.
Var.
Siktir git. <laughs> Bak içeride ses yapıyorlar. Videoya da gelmiyorlar. Yerimiz yok arkadaşlar, özür diliyorum.
Ah lan.
Sen ne alaka sen?
Kanka ben severim böyle şeyleri. <laughs> Bu adamı sevenler takip. Baksana tişört hala aynı. Aykut Elmas'ın olayı gibi.
<laughs> Ya bu ne amına koyayım ya.
Bu ne oğlum? Şarkı da yok, bir şey de yok. Bu ne kanka?
Hamza'nın gençlik.
Bu komik gelmedi. <laughs> Hamza WWE kemeri. Aa şeye bakalım ya. www.abdullahevgi.com
Bu ne yapıyor amına koyayım?
Bilmiyorum.
www.abdullah Taladro'da mı dinlemiyorsunuz?
www.abdullahevgi.com.
Selamun aleyküm beyler.
Kanka öyle bir site yok bence.
Eserde bir bulmaca var.
<laughs>
İkiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini
Abo çok çirkin.
Olmamış ya. Fikir güzel, edit fikri ama olmamış.
Oha.
Gene bir şeyler dönüyor. Allah Allah. Güzel edit olmuş kardeşim benim. Ama butona da bastırmaz. Bugün dünya maymun günü.
Aha.
Biraz da gülelim. Fikriye lan. Bu maymun nerede acaba?
Ne yapıyorsun mesela?
Mertcan Bahar'ın Hamza kararı kalsın yaz arıyor. Bu gerçek mi abi? Fatih Tekke işte şey diyor ya Ozan Tufan'a.
Öyle bir muhabbet ben bilmiyorum lan.
Sen nasıl bilmiyorsun? Yalanını sikeyim.
Yalanını siksinler.
Benim adım Ebru Boli.
Mert gitmiş ne?
Biraz gerçek, biraz rüya.
Ses az mı?
Arkadaşım geçen üstüme su döktü, onunla bir daha konuşmayacağım. Senin de var mı böyle arkadaşın?
Biz.
Biz.
Oğlum ağzımıza sıçıyor orada bak. Baba bak. Oğlum insana yapmaz insan.
Aşk meşk işleri okuluymuş, sınavıymış, hepsi iptal. Metospor şampiyon oluyor, o yeter. Sen gene okuluna aşkına bak abi, sana ne bizde. <laughs>
O altın ödül almıştın ya. Tam da 100 milyon euro.
İyi de, iyi de.
Kendine gülüyorsun.
Bu ne? Neyin detaylı videosu?
Abi Instagram edit konusunda biraz sıçmaya başlamış bu arada.
Zayıf, zayıf.
Oğlum elinde pasta var, nereye oturuyorsun?
Namusuma bu şey. Ben buna basıyorum abi.
Ooo, Reymen'i yarrağı yerken.
Bizim dijital ayak izin korkunç. <laughs> Sınıfta atılan silgilerin isabet oranı. Oğlum harbi o attılar, bir tane tutturamadılar. Bekir böyle yürüyordu.
<chuckles>
Dedim git de bir üçlü çektir taraftara.
Aleykümselam.
Demez olay.
Bunu yapan bizim taraftar, rakip taraftar değil. Yanlış anlamayın yani.
Evet evet. <laughs>
<chuckles>
127 bin like almış. Gülerken ağzını kapatanların yanında bizim korkunçluk.
Oha. <chuckles>
Komik bir şey olmuştu ama ne olduğunu hatırlamıyorum.
O ne oğlum?
Hiçbir şey olmuyor oğlum. Benzinde görüyorum, bağırıyorum gülmeye.
Gece konuşulan konuların alaka seviyesi. Şarkı yok videoda.
Hatırlıyor musun o muhabbeti?
<laughs> Anasını o 4 yıl önce nerede?
Interstellar'da amına koyayım diyordun ya kara deliğe atlayacağım.
Ben de bunu ciddiye alıp ben de tartıştım yani.
Ben de diyorum ki öyle bir şey yapamazsın. Sen diyorsun ki yaparsın.
Meto seni tutmuş kanka.
İşte inanıyor gerizekalı.
Ya mal.
Her şeye inanıyor.
Ma.
Yapay zekaya güvenen her şeye güvenmiş olur dayı.
Açtı. Annem öldü bunu diye ben de sabahtan beri alay ediyoruz. Maddi durumumuzu daha geçiyoruz. <laughs> Oğlum ya.
Oğlum beğen lan şunu, beğen şunu beğen.
Güzel olmuş ama ya.
Ben buna basıyorum.
Doğru, anam var sonuçta.
Çok güzel yapmış.
Hadi hep beraber.
O nasıl oluyor la?
Nasıl yani?
Oğlum bir saniye.
Ne diyor?
<laughs> Çok güzel edit olmuş. Teşekkür ederim. Duygulandım. Eray izlenmez bu saatten sonra, saygısızlığa bak.
Ne diyor oğlum?
Oğlum biz makaramızdayız Eray'ımla ya. Edit gibi edit. Rasim Hoca. <laughs> Instagram'da çok bir şey yok gibi.
Oo.
TikTok'a zıplayalım mı ya?
Hadi vakti
Aynen ya.
Hadi TikTok'a geçiyoruz arkadaşlar hemen.
geldi artık.
Orada eminim ki güzel editler vardır. Yılın manyak iti. <laughs>
Kanka dediğine baksana abi.
Mobbinge bak, Hakkı
Ne yalan mı amına koyayım?
Bak.
Alkan'da yok şu mobbing. TikTok'ta şöyle başlayalım hemen.
Bu ne oğlum?
Bak hemen
Bu şey
Aa!
hareketlendik, görüyor musun?
Karagül dansı yaptırıyorlar sana orada.
O ne ya?
Karagül dansını bilmiyor musun?
Yok.
Yaz Karagül dansı diye.
Ne o ya?
Her şeyi sen mi? Anasını
Furkan 2026 isimli kullanıcı 7 bu nick vermiş. Teşekkür ederim. Kesene bereket.
satayım, biraz da bizim söylediğimiz şeyi bilmesin bu adam.
He.
Öyle yüzümüze mal gibi bakmayı biliyor.
Ben yemek söyledim <laughs> yanlış.
<laughs> Oğlum sen niye buraya girdin?
Oha.
Lan ne yapıyorsun?
Bu adam bilgisayar kullanmayı bilmiyor anasını.
Ben kurgu dışında çünkü kullanmıyorum. Nolan gibi telefon da kullanmıyorum.
Öyle mi olmuş kardeşim ya?
Karagül dansı. Bu mu?
Evet.
Ya ne alaka bu?
Ne alaka kanka?
Bugün yayın var mı?
Basket
Oğlum o
Söyledim.
oynanıyor amına koyayım, alakası.
olayı bu ya.
Kafanın hakim.
Ya
Oğlum çok iyi şarkılar ya.
Güzelmiş o bak. Bütün dans sahne kolaj.
Ümitliyiz yani.
Bas abi, bas abi, bas.
Kara kalbim.
Tak tak.
Bir tane ben seçeyim ama.
Ezber değil ama.
Ben seçeyim bir tane.
Herkes birer tane seçsin işte o.
Tak tak.
Dönelim dedik, zehir etti. Açsana telefonu.
İyi, o da bak 132 bin like'la TikTok'a harbi hükmetmişsiniz ya.
Oha.
Ben tekrar alkışlıyorum. Bravo. Siz bunları yapmasanız birçok kişi daha da tanımazdı bizi. Yolda görse selam vermezdi. Selam vermiyorlar. Vermiyorlar. Bu ne?
Bunu ben gördüm ya. <laughs> Çok iyiydi bu.
Selam vermiyorlar.
Buna bayağı güldüm.
Vermiyorlar. Bu ne? Bak bak bak. Bak 147 bin like gelmiş. Bize aniden yüklenen sinir.
Oğlum bu akım oldu ya.
Kanka ne yapıyorsun?
Tamam. Nerede akım o? Ben şimdi kafam takıldı.
Birçok videoda bu ses kullanılıyor kanka.
Nasıl ya?
Bu akım oldu kanka.
Şaka yapıyor.
Hoş geldin, teşekkür ederim.
İnsanlar kardeşini dövüyor.
Benziyoruz.
Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Güzel yapmış.
Benziyor muyum, benzemiyor muyum?
Hayır, benzemiyorsun.
Cristiano Ronaldo'yla çok benziyoruz.
Kanka ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Biraz daha gibi akım oldu kanka bu.
Biliyorsunuz ki senelerdir bu kanalda kendi aramızda
Lan ne enayisin ya.
İyiyim Zeynep'im, sen nasılsın?
Bunu yapandan davacı olabiliyorum ben şu an.
Ya kanka bir sikimden davacı olamam.
Niye?
Ve buna da basıyorum.
Davacı olabiliyorum.
Ben de sana basayım.
Biriyle telefonla konuşurken elime şamamı içine koymuş olabilirim. <laughs> Kendi açıklamasını ya. Bu da baba hareketi bak, Caner'in en büyük başarılarında IShowSpeed'i götoş eden adamı götoş etti diyebilir miyiz?
İstediğin kartı seç.
Caner saçmalama kanka.
İnanamayacaksınız yani ve kurgu olmadığını emin ederim.
Senin tuttuğun kartın aynısını bulamam. Arkadaşın yine kart soktu. Ben de senin
<laughs> Oğlum zaten bir kere adam kabul etmezdi bunu, anladın mı, kurgu olsa?
Senle sikiş yaptığımızı farz et. Göt kapkara sikim kaç.
İyi de iyi de olmaz.
Şaka maka bir yana hepinizi seviyorum. Nasıl buraya geldi?
Bir candır bilek tercih ediyor bonek vermiş. Teşekkür ederim canım benim desteğin için.
Anlamadım. <laughs> Kendi konuştuğumu anlamadım.
Birlikte yaşamak zorunda olsan buradakilerden kimi seçerdin?
Ben Meto'yu seçerdim ya. Meto ile 5-10 sene.
Can.
Edit çıkar dostluk senelerin.
Harbi çıkmış. Ben buna basıyorum.
Hayda. Kardeşim bir dur. Ver şu kısa.
Hayda.
Bir de çok sivrisinek olma. Ben var kahpe bir adamım ya. Aşkından ölüp bittiğimiz ve tüm okula aşkımızı yaydığımız çocuğun okulunda kombi.
Bilek yine iyisin ha.
Ama çok tehlikeli değil mi?
Alevi gibisin la ama.
Ne alaka amına koyayım?
Şarkıdan mı? Şarkı Alevi şarkısı mı?
Evet.
Benim Kaliforniya ehliyetim
Uğruna beşer olan.
Düşünsene bir anda yüzüne bir şunu diyor. Sikerim sana bak.
Herkes zorbalıyor orospu ya.
Caner'in hesap. Mertcan'ın en yakın arkadaşı Caner'dir. Kadıköy Boğası beni arayıp Talisca'nın düğünü varı söyledi. Kapadı telefonu.
Lan siktir git lan.
Oha.
Hiçim ki. Hatta sonra da video attı.
Açsana.
Videoyu aç ya.
Abi seviyor. Duymadım ne dedi? Sen de mi çok nişanlımı abi seviyorum.
Seviyorum seni dedim kapamadan önce. Sonra da böyle bir video attı. Talisca'yı söyledi kapadı. Bir daha da bulamadık. Sırrı kadar. Değişik bir olaydı söyleyeyim dedim size de.
Tamam kardeşim.
Millet de buradan birbirini şey yapıyor ya, yürüyor. <laughs> Caddeye döndü benim ismim. Gene mi ship editi ya?
Şimdi de şöyle bir olay çıktı. Ship değil de best friend.
Tamam o da okey ya.
Abi şarkılara bak,
şarkılara bakar mısın?
Sizin ibinelik editleri de var.
Devam devam, onları hiç bırakmadılar.
Abi buraya İngilizce bile adam lazım. Sedo çevir bunu.
O çocuk da
Efendim.
Ya kanka şarkı sözü ya ne kadar önemli olabilir ki senin için?
10.000 kişi beğenmiş. Galiba bir önemi var. İngilizce bilmiyor mu yoksa bunca sene bizi mi kandırdı? Komodinin üstünün kalabalık. Metospor'un kendisi geliyor diyecekler.
Ne oldu ya senin o maç takım?
<laughs> Mahallede ne yapayım mısın ya? Sonra.
Kızın yanında ne işi var bu tas kafa?
Ayda.
Yeter ya vallahi yeter. Ne yapalım aşkın oğulları iki mi gelsin amına koyayım?
Ama nasıl istiyor? Mertcan Bekir'e gülüyor.
Allah'ım yarabbim.
Bir de ok koymuşlar.
Kocamla gençiz, çok ters, prenses
Bu ne oğlum, kanım dondu amına.
Yapmasaydın amına koyayım, sen dans ediyorsun pezevenk.
Ben şarkıyı kastım. Bak biz yani yapmıştık onu gençliğimizde zaten.
Oğlum veremiyorum, ne yiyeceğim?
Bak böyle cidden 5 kişiye bile dünya üzerinde hissettirebiliyorsam dünyanın en mutlu adamı benim. Kız ya ona gülüyor, yoksa gülünecek bir şey değil.
<laughs>
İş ot.
Oha mı?
Oğlum.
Kendinden geçmemeli bir erkek.
Bu da edit sayılmaz ama.
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan.
<laughs>
Putinin başını sikəcəklər. Qurunu oduna yaş dayanacaq. Mən də sizə kömək eləməyəcəm.
Çok komikmiş ha.
Elimizden geldiğince yaptığınız editlere baktık. Birçoğu kesitti. Bu beni üzdü açıkçası. Daha güzel editlerinizi bekliyorum. Siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız, yani daha fazla izlememi istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz.
Benim kurye bunu da izlemiş olabilir ya.
Rabbim ömür verirse 2026'da yaptıklarınızı da seneye izlemeye çalışırım.
Bir geldi Putin'in bacısını diye ses geliyor.
Umarım videoda eğlenmişsinizdir.
Benim kurye valla.
Biz çok güldük, <laughs> çok eğlendik. Ciddi diyorum. Çok fazla enseme maruz kalanlardan da özür dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
Oo Betül'üm hoş geldin. Saçım çıkmasın. Hah.
Sedom sen bu OBS'leri bana salla kankim. Hadi yemek ye, açlıktan ölüyor. Size bir yemek yapacağım. Oo, Molarka.
Sen.
Oo, Legante yemek.
Tamam yap hadi yap.
BBL evine döndürdünüz, maç yapıyorlar.
Ekip bu mu kardeşim?
Of nasıl dağınık ev.
İn aşağı sahneden. İn. İn aşağı.
Ne diyor? Anlamıyorum.
Ha, öyle nasıl oluyormuş?
Bu ne ya mo?
O Kivando.
Kivando ne kardeşim, yemek yapacağız, bu ne? Başka ne aldınız, köfte möfte?
Yukarı bak yukarı.
Kanka bu
Anam.
beyin mi yiyeceğiz?
Oo.
Taşak.
Oy.
E o zaman aç kamerayı, bir yemek videosu çekelim.
<chuckles> O ne oğlum?